Mala.
Dev bir kaplumbağa hem de.
Allah seni bildiği gibi yap.
Ona karşı yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ağzından yakalanmış olmasın lütfen.
Mert çabuk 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 çabuk.
İyi, ağzından yakalanmamış.
Oha lan bu ne lan böyle?
Karette. Emmiler.
Mert. Baba baba. Baba baba bak.
Oo. Emmiler, ben güzel bir şey aldım.
Şeyi ısırdı.
<laughs>
Kepçeyi misin?
He he. Baksana.
Bir taraftan balık yakalanıyor, yakalanıyor. Dev bir çupra geldi, haberiniz yok.
Ya dur şimdi.
<laughs>
Kepçeyi botu ısırıyordu pezevenk.
Lan kepçeyi nasıl ısırdı öyle?
Nasıl ağzını açıp geliyor görüyor değil mi?
He he.
Da koparırsa koparır.
Oğlum.
Hayvanı ve yemi kurtarmak için şu an kıyıya doğru sürüyoruz hayvanı. Ee, ya yem kopacak ya da hayvanı süreceğiz kıyıya. Zarar vermeden çıkaracağız yemi. Bakalım, uğraşıyoruz. Kaplumbağa macerası devam ediyor. Yalnız müthiş bir manzara var.
Abi böyle bir macera yaşanır mı ya?
Yine hava müthiş. Yine buzluğumuz balık dolu. Her